Bakın ben Filistinleri benden iyi tanıyan yoktur. Ben onlar için gittim hapiste yattım. Filistinler nasıl bir millettir ben size söyleyeyim.
Lütfen.
Benim tanıdığım bütün Filistinler şöyledirler abi. Dünyada eğer birisi Filistin'i savunuyorsa ve İsrail'e karşıysa o kişi ister Yahudi olsun ister Hristiyan olsun. Filistinler onu kardeşi olarak görüyor. Örnek Noam Chomsky, örnek işte Ronaldo, örnek Rachel Corrie değil mi? Çocuklarına bile isimlerini veriyorlar. Demiyorlar bak bu Hristiyandır, bu Yahudidir değil mi?
Evet.
Demiyorlar. Yahudi de olsa, Hristiyan da olsa eğer o kişi Filistin'i savunuyorsa ve İsrail'e karşıysa Filistinliler onu kardeşi olarak görüyor. Eğer o kişi Filistin'e düşmansa, İsrail taraftarıysa o kişi isterse Müslüman oğlu Müslüman olsun, Filistinliler onu düşman olarak görüyor. Doğru mu?
Doğru.
Bütün Filistinler böyledir. Peki ben o zaman şunu soruyorum Müslüman kardeşlerime. Filistinlilerin Filistin için sergilediği bu tavrı ben bir Kürt olarak Kürdistan için sergilesem niye yanlış?
Eyvallah.
O yapınca niye normal da ben yapınca niye? O zaman ben de aynı şekilde davranayım. Şimdi İslam Bir şey sana helal ona haram olur mu?
Aynen.
Bir şey ya yanlışsa herkes için yanlış, doğruysa herkes için doğru değil mi?
Eyvallah.
Öyle değil mi?
Eyvallah.
Madem onun yaptığı yanlış değil, o zaman ben de onun gibi davranayım. Ben de o zaman kim Kürdistan'ı savunuyorsa, Kürdistan'ın bağımsızlığını savunuyorsa ister Yahudi olsun ister Hristiyan benim kardeşimdir.
Eyvallah.
Kim de Kürdistan'ın bağımsızlığına karşıysa ister Müslüman olsun benim düşmanımdır. Ben böyle davransam niye yanlış?
Çok yaşa.
Ben böyle Filistinliler böyle davrandığı zaman herkes normal görüyor.
Harikasın.
Bak Rachel Corrie'nin ismini çocuklarına veriyorlar. Noam Chomsky'yi yere göğe sığdıramıyorlar. Ronaldo'ya kardeşimiz diyorlar değil mi? Bak sizin o İslam Cumhuriyeti dediğiniz İran'da böyle davranıyor. Bir bak Suudi devletini Katar'ı düşman görüyor değil mi? Düşman görüyor.
Evet.
Müslüman olduğu halde düşman.
Evet.
Niye? Çünkü İran'a düşman. Ama Müslüman olmayan, Hristiyan olan Hugo Chavez'i ya da Maradona'yı kardeşi görüyor. Niye kardeşi görüyor Maradona'ya kardeşimiz diyor? Kral Fahd'a efendim diğer Arap ülkelerin liderlerine şeytan diyor. Müslüman oldukları halde.
Evet.
Ama Maradona'ya kardeşimiz diyor. Niye? Çünkü Maradona İran devrimine hayran değil mi?
Evet.
Hugo Chavez'e demek ki onlar da bu Müslüman, bu Hristiyan diye bakmıyor. Şöyle bakıyorlar. Kim benim milli şeyime, milli davamı destekliyorsa, benim milletimin haklarına bana saygısı varsa benim kardeşimdir. Kim bana düşmansa benim düşmanımdır. Dünyada herkes böyle davranıyor. Herkes. Hamas da böyle davranıyor, İran da böyle davranıyor. AK Parti de, bak AK Parti de böyle davranıyor, değil mi? Birçok Müslüman, birçok Müslümanı işkenceyle yerlerde sürünüyor, işten atıyor, hapse atıyor, değil mi?
Evet. Evet.
O şey anneleri var. Cumartesi anneleri var. O anneleri joplatıyor. Müslüman başörtülü anneleri.
Evet.
Ama mesela Hristiyan milletvekili var, değil mi? O Hristiyanı başörtülü anneleri coplatırken işte Markar Esen gibi Hristiyanları ya da işte efendim neydi o bir tane sanatçı var? Tuğçe Kazaz gibi insanları, değil mi?
Evet, Tuğçe Kazaz, evet.
Yani demek ki o da sadece o gözle bakıyor. Kim beni savunursa kardeşimdir. Kim bana düşmansa benim düşmanımdır. Bu bir de yanlış bir şey değil. Yani bu İran'ın tavrı, bu efendim Filistin'in tavrı, AKP'nin tavrı, bunlar yanlış değil. Onlar doğru şekilde hareket ediyor. Yanlış biz Kürtlerde bunu bir tek biz böyle davranıyoruz.
Eyvallah.
Biz kim bize kardeşse ona düşmanız, kim bize düşmansa ona kardeşiz. Ya adam bize kimyasal sıkmış. Adam bizim bütün 12.211 köy ismi olmak üzere bütün şehir ve köylerin Kürtçe isimlerini haritadan silmiş. Kürtçeyi, Kürtlüğü ne varsa hepsini silmiş. Daha öbür şeylere girmiyorum bile. Yani o katliamlar, soykırımlar. Biz gene ona kardeşim diyoruz. Tamam mı? Öbür taraftan Hristiyandır, Yahudidir. Ya bana bir kötülüğü olmamış, olmadığı gibi de beni de savunuyor. Biz ona küfür ediyoruz. Niye? İşte Kürt'ün kafası budur. Yani Kürt milli düşünemiyor. Dünyada herkes böyle düşünür. Ya sen normal hayatında böyle düşünmüyor musun? Birisi sana düşmanlık etse sen bilirsin ki bu benim düşmanımdır. Birisi seni savunsa, senin yanında olsa, dar gününde değil mi, sıkıntında?
Eyvallah.
Sen bilirsin ki bu benim dostumdur, kardeşimdir. Yani bunu herkes böyle davranıyor. AKP de böyle davranıyor. İran'da davranıyor. Bak İran'da örnek verdim, değil mi? Bir sürü Müslüman ülkenin liderleri. Hatta bak Kardavi bir İslam alimidir. Bırak sıradan Müslümanı, İslam alimidir. Kardavi'ye şeytan diyor İran. Değil mi? Ama Öbür tarafta Hristiyan topçu Maradona'ya kardeşim diyor.
Evet.
Komünist komünist ya. Komüniste kardeşim diyor. Niye? Çünkü komünist İran'ı seviyor, İran'ı destekliyor, İran devrimini, tamam mı? Amerika'ya karşı İran'ı destekliyor ya da İran hayranıdır. Esad'ı destekliyor, tamam mı? Esad zalimini destekliyor.
Öyle değil mi?
Evet.
Onun için İran'la kardeşim diyor. Öbür taraftan öbürü Müslümandır. Beş vakit namazlıdır. Ama İran devrimi tasvip etmediği için İran'ın o şey politikalarını, o şeyleri mezhepçi politikalarını tasvip etmediği için ona şeytan diyor. Hamas da aynı şekilde, değil mi? Filistinler de aynı şekilde. Bak Noam Chomsky Müslüman değil, Yahudidir, kardeşim diyor.
Doğru.
Rachel Corrie Yahudidir. Bırak kardeşim ya, çocuklarına ismini veriyorlar ya, Rachel ismini. Ronaldo topçudur, Hristiyan bir topçudur, ona kardeşim diyor. Ama aynı Filistinli, değil mi? Bir sürü Müslümana niye İsrail yalnız İsrail'i sevdikleri için, Filistin'e karşı oldukları için düşman gözüyle bakıyor, şeytan şeytan diyor. AKP de aynı, değil mi? Bir sürü Müslümana eziyet ediyor, zulmediyor. Öbür taraftan Hristiyan dostları var, Yahudi dostları var, değil mi? Yani demek ki dünyada herkes böyle davranıyor. Yani kim benim dostum, kim beni savunursa, benimle beraberse benim dostumdur, kardeşimdir. Kim de yani milli çıkarlarını düşünüyor. Bunu böyle davranmasını bilmeyen dünyada bir tek Kürtlerdir. Kürtler bir şey tutturmuş. Zannediyor ki bir insanın ideolojisi şuyu buyu aynıysa benim kardeşimdir. Alakası yok.